Yunanistan'ın e, şu andaki tutumu tam bir hibrit savaş. Yani e, önce kışkırtma, sabotajlar ve bu sabotajları sanki Türkiye yapmış gibi Türkiye'ye yalan söylemek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün dış politikası inanırlıktan propagandaya dayalı Soğuk Savaş dönemindeki e, taktikleri uyguladığını görüyoruz. Yani hibrit savaşta psikolojik harp, efendime söyleyeyim e, yalan haber uydurmak ve karşı tarafı suçlandırmak gibi uluslararası hukukun öngörmediği kuralları yaptığını görüyoruz.
Hı hı.
Örneğin e, dünkü açıklamasında Sayın Mitsotakis, Lozan'a bağlıyız, yüz yıl daha devam etsin diyor. Ancak Lozan ve Paris anlaşmaları gayet açık. Ben buradan Sayın Mitsotakis'e başbakan olarak onu hangi hukuk öğretmeni yetiştirmiş merak ediyorum. Aç oku bakalım on üçüncü maddeden itibaren diyor ki Lozan Anlaşması'nda adalar silahsızlandırılmak suretiyle, istihkam kurulmamak suretiyle Yunanistan'a devredilmiştir diyor.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Anne Türkler geliyor. Ulan Türkler burada zaten. Türkler geliyor.
Hı hı.
Türkler gelmese Yunanistan açlığından ölecek zaten. Çünkü gelirinin yaklaşık yüzde otuz beşi gemi navlunundan.
Turizm olarak tabii.
Türkler geliyor orada balıklarını yiyorlar.
Hı, gemi navlu.
Afiyet olsun e, vatandaşlarımıza.
Hı hı.
Ondan sonra e, size Türkler bir kötülüğü yok ki. Bir. İkin, ikinci husus şu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış politikası bellidir. Yurtta sulh ve cihanda sulh.
Yandı.
Yunanistan bizim düşmanımız değil. İşte buradan maalesef on beş Temmuz'da kaçan bazı hain askerler, bunları asker demek de daha doğru değil.
Hı hı.
Bir takım planları işte e, getirip onlara verdiler. Bunları da delil olarak kullanmak gibi bir e, nasıl söyleyeyim işte tarihsel yanılgı içerisinde. Ancak genel e, politikaya baktığımızda Sayın Mitsotakis hükümeti kurulduğunda Sayın Cumhurbaşkanımız kendisine beyaz bir sayfa açtı.
Hı hı.
Gel sorunları çözelim. Hatta en son İstanbul toplantısında da bunu gayet açık ve net bir şekilde söyledi. Üçüncü devletler olmasın ve bu sorunu çözelim. Halbuki bakıyoruz ki Yunanistan sürekli şekilde Türkiye'ye karşı mütecaviz, tehditkar ve aynı zamanda bu hukuka uymayan eylemler içerisinde.
Saldırgan bir tavırda.
Peki e, bu e, hareketlerden ne yapmak istiyor sorusu var.
Hı.
Birinci görüşe göre işte Yunanistan e, kendi iç siyasetinden dolayı e, milliyetçi akımları bir şekilde e, şey yapmak, yükseltmek, Türkiye'yi düşman göstermek, kin ve nefrete dayalı özellikle Batı Trakya Türkleri dahil onların üzerine baskı uygulamak.
Elinde tutma çabası tabii.
İkinci görüş Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de Avrupa Birliği'nde yanına almak suretiyle biraz sonra anlatacağım ve büyük abileri Amerika ile birlikte maalesef müttefikimiz olduğu halde işte az önce gördüm Sayın Dışişleri Bakanımız Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ambargonun kaldırılmasını Türkiye bir şekilde şiddetle kınıyor. Ben de kınıyorum.
Hı hı, o konuya da değineceğiz, evet.
Demek ki e, e, burada güvendiği abileri var. Bu abiler kimler?
Çok önemli bu. Hukuken Amerika ve Fransa ile iki önemli anlaşma yaptı. Ve bu anlaşmalar gereğince eğer Türkiye'de bir muhasamata girerse ki iki NATO ülkesinin bir defa muhasamata girmesi düşünülemez. Beşinci madde açık. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Bu durumda Amerikan ve Fransız orduları Türkiye'ye karşı e, Yunanistan'ı savunacak. Peki e, burada acaba böyle bir sahip var mı? Yani Türkiye'nin bize Yunanistan'ın tamamını verse de ne yapacağız biz? Yani al senin olsun. Hı hı. Ama sen Türk ana vatanına karşı böyle bir suç işlemişsin yüz sene evvel. Bizi işgal etmeye kalkmışsın. Nedir o? Bir defa Birinci Dünya Savaşı'na baktığımız zaman Hı hı. Yunanistan savaşan taraf değil. Yani uluslararası hukuk açısından belligerent parties dediğimiz savaşan taraf değil. Buna mukabil İngiltere'nin verdiği gemilerle ki Amerikalılar da verdi bu gemilerle bizim de gemilerimizi vermemek suretiyle güç dengesi bozulmuştur. Ve bu güç dengesinin bir şekilde donanma bizim çıkamayınca adaları zapt etmişlerdir. Ve öteki taraftan on iki ada Paris Anlaşması'yla, malumunuz Uşi Anlaşması'yla biz İtalya ile yaptığımız anlaşma gereği biz Libya'dan çekildik. on iki ada İtalya'ya bırakıldı. Hı hı. Fakat harp sonunda yani İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra İtalya savaşmadan bu on iki adayı verdi. Ya sen oturmuşsun adaların üzerine, paraları kırıyorsun. Otursana gazoz iç yani. Değil mi? Yoksa biz zaten Marmaris'ten gidiyor gazozlar da şey adalara. Yunanistan'ın yaptığı gerginliği tırmandırma dış politikada. Bundan sonra biz buna kontrollü gerginlik diyoruz. Ama kontrollü gerginlik Ege gibi dar bir alanda veya Doğu Akdeniz'de her an savaşa dönüşebilir. Türkiye bunu istemiyor bir. <laughs> Fakat Sayın Cumhurbaşkanı söyledi Samsun'da. Samsun'dan söylemesi çok önemli. Kurtuluş Savaşı'nın başladığı yerden söylüyor. İzmir'i unutma dedi, bir gece ansızın gelebiliriz. Ha şimdi gece mi geliriz, gündüz mü? Bizim Yunanistan'a gidiyor zaten. Ee, sürekli e, Ayvalık'tan vapur kalkıyor, <laughs> Marmaris'ten kalkıyor, gidiyoruz zaten. Ama burada bir şey var. O da şu. Yunanistan ağlayan bebek gibi. Ha babam ağzına emzik vereceksin. Bu emzik ne peki? Anne Türkler geliyor. Ulan Türkler geliyor zaten havanak adam yani. Hı hı. Ha siz gelmişsiniz bizi işgal etmişsiniz. Türk ordusu sizi yenmiş, mağlup etmiş. Hı hı. Ve ondan sonra galip devlet sıfatıyla Lozan Anlaşması'nı imzalamışız ve İngiltere'nin baskısıyla burada çok önemli bu. Nedir o? Adalar silahsızlandırılmış. Sen şimdi anne Türkler geliyor diye çok ciddi bir silahlanma var. Ve bu Yunanistan taşıyamayacağı kadar bir silah. Ama asıl mesele Geçtiğimiz ay içerisinde yapılan tahriklere bakalım. İki Türk F on altı uçağını NATO görevi görerken ki bütün savaş uçakları bir şekilde NATO'nun uçakları I F F dediğimiz Identification Friend Foe. Yani pilot onun dost ve düşman olduğunu bir şekilde görür. Hı hı. Demek ki bizim e, Türk uçağı olduğunu biliyor. Neden acaba Amerikan B elli iki uçağına kilit atmıyor da bize atıyor?
Bize atıyor.
İki görev gizli görev. Nedir? <clears throat> Rusya'nın nükleer meydan okumalarına karşı NATO'nun bir şekilde nükleer silahları nerede? Adana'da. Ve bunlar B elli ikilere yüklenecek. Bunun tatbikatı yapılıyor. Karadeniz'de ve Akdeniz'de. Bizim uçaklarımıza değil, Amerika'nın değil, bizim uçağa kilit atıyor. O yetmiyor. Uluslararası hava sahasında uçan Türk uçağına çok önemli. Suçüstü yakalanıyorlar. Yani orada abilerle beraber şimdi geleceğiz oraya. Hmm. Abiler ki <clears throat> Rusya'dan aldı önce S üç yüzü. Biz görevdeydik o zaman. Türkiye dedik ya bu silahları çek buradan ya da vururuz. Onun üzerine korktu ve Girit'e koydu. Girit'ten bize kilit attı. Bu üç kilit şu demek. Senin uçaklarını vururum diyor.
Hı.
Saniyeden çok az bir zaman içerisinde vurulabilir uçaklarımız. Ve Türkiye'de tabii gereken cevabı verdi. Uçakları püskürttü. Akabinde çok daha önemli bir hadise daha yaptı. Sürekli gerginlik tırmandırıyor. Ne yaptı peki? <clears throat> Hepimizin bildiği gibi Türkiye'nin Somali'den kalkan çok önemli Marmara dediğimiz daha önce İsrail'deki kazaya uğrayan gemi Somali'den gelirken bize on bir kilo deniz mili mesafede uluslararası sularda iki Yunan botu tarafından ateş açıldı.
Hı hı. Ateş açıldı, evet.
Bu korsanlık <clears throat> ve savaş ilanı aslında. Uluslararası hukuka baktığın zaman Türk e, e, gemisine vurmak bir savaş ilanı.
Türk tabii ki başvuru.
Yunan Genelkurmay Başkanı söylüyor zaten. Türkler akıllı diyor.
Evet.
Türkiye'nin bir planı da var.
Hı.
Bizim rahmetli babam bakkaldı benim. Deftere yazardık. Ondan sonra yaz tahtaya alaftaya değil. Bir gün saati geldiğinde Karaman'dan gidenler var.
Hmm, anladım.
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diye. Türkiye akıllı bir devlettir.